Sen söyle. Zamanın neresinden vurayım? Hadi sen söyle. Güneşi nasıl tersinden doğurayım? Yıldızları nasıl üzerine yağdırayım yeniden? Ve nasıl un ufak olmuş yüreğimi yeniden sana bağlayayım? Sen söyle. Hangi yöne essin rüzgarlar? Hangi denize bırakayım kirlenmiş umutlarımı? Ellerimle boğduğum sevdamı nerede dirilteyim? Şimdi hangi çıkmaz adrese kendimi kaybedeyim? Terhisimi çoktan aldım senden. Ardımdan izni sil demişsin ya gönlüne. Şimdi hangi gönülde ağlayayım? Sen söyle, sen. Taşkın bir denizim çağladıkça kıyıya vuran. Amansız dertlerimin içinde yok ki sığınacağım bir liman. Düşündükçe halden anlamaz yüreğim. Sefilliğinde perperişan bir avuç dolusu kırıklar yokluğunu. Soluduğum her günde ayaklarıma sorgusuzca dolandılar. Şimdi nerede soluklanayım? Sen söyle, sen söyle. Sil yazgımı dedim yıllara, silmediler. Alın götürün bendeki onu dedim, yok dediler. Dört mevsimden sonbahara dedim ki, sen bari sonbahar ol dedim. İnsan en son baharda ölür dediler. Ben baharımı yitirdim. Şimdi kimden ne dileneyim? Sen söyle, sen. Kaçamadım kaderden, silemedim yazılanı. Hani herkes kendi kaderini yaşarmış ya, yazamadım ben hayatımın geri kalanını. Noktalarımda takılı kaldım da başlangıcıma bir virgül bile atamadım. Yani hep senden de payımı alıp yerimde saydım.
Ben hep gülü dikeniyle sevdim. Geceyi sessiz nöbetlerimde bilindik matemiyle bekledim. Sabaha kimseler görmeden hep günaydın diyen de bendim. Bak, bak şimdi ellerim bomboş. Gözlerim yine aynı pencerede, aynı köşeye seyirlik etmekte. Son bir çığlık daha atıyorum güne, duyulmayan sesimle. Yürüyorum bilmediğim uzaklara, yeniden düşer miyim? Hadi sen söyle, sen, sen söyle.